Bugün en saçma oyunlar serisinin birinci bölümüyle, pardon ikinci <laughs> bölümüyle karşınızdayım. Hemen hız kaybetmeden başlayalım. Yani ben şu an 28 Aralık'ta çekiyorum ama siz 30 Aralık'ta göreceksiniz bu videoyu. Sesini taksi. Evet, Zorlu Yarış diye bir tane oyun var. Hemen bir girelim. Siz de anlamış olun bir. Bize böyle sonsuz para vermişler. Şöyle güzel bir araç alsak mesela. Şu aracı mesela. Bize burada sonsuz para verdiler. Sonsuz para. Yani en güzel özelliği sonsuz paranın olması. Şöyle rastgele bir şeyler aldım. En pahalıları neydi? Güzel duruyor. Bunu alalım. Bu neymiş lan? Garip bir şey alalım var. Lan şapkam. <laughs> Şu lambayı takalım bari. Şimdi burada sonsuz para vermişler. Bu arada bu oyunu TRT yaptı. Korna aldık. Bir de şöyle bir tane şey alalım. Tamam, böyle bu şekilde başlayabiliriz. Tamam. Mesela bölümün birinci bölümü varmış. Hemen yapalım birinci bölümü. Ha, tabii efendim. Bu gaz, bu da fren. Hayır, oradaki altınları alacağım. Hayır, beni geriye götür. Ben oradaki altınları alacağım. Bunu niye listeye ekledim diye sormayın yani. Bu böyle bir oyun niye yaptılar ki? Biraz garip geldi o yüzden yani. Yoksa TRT reklam değildir. TRT ile hiçbir alakam yok benim de. Ve devam ya, boş yapma. Ya, çok fazla bölüm oynamayacağım çünkü çok fazla dakika olmasını istemiyorum. Sonra izlenmiyor. Birazcık şöyle gazlayalım. <laughs> Şöyle gazla gazla gazla. Tamam, fren fren. <laughs> Fren dedim değil. Ya fren dedim, gittim gaza bak. Gittim turboya bastım ya. Burada turbo varmış.
Yine aslında yine sarıyor bu arada biraz da olsa. Lan ters döndü. Tamam, yine benzin istasyonu varmış işte. <laughs> Arabaya benzin basarız o zaman. Bak amacım tüm altınları toplamak. Bak bir tane bile altın bırakamayacağım burada. Ya bu yine ters döndü ya. İşte senin işin. Lan hayır lan. Bir bok yapmak istemiyorum şu anda ya. Of babaya bak. <laughs> Bu bölüme de geçelim, şu 3. bölüm. Ama tüm altınları almak istiyorum ama ben. Bana tüm altınları ver. Lan. Lan. Tezgah lan bu. Uy. Tamam, bu bölümü de yaptık, tamam. Evet, internet. Bu konuda ne diyeceğim ya? Evet, gördüğünüz gibi böyle bir oyunumuz var. İnternetsiz oynayabileceğiniz oyunlar yani. Niye böyle bir şey seçtim yani? Burada bir sürü oyun var yani. Ben internetsiz yerlerde oynuyorum bunu yani. Oynarsınız siz de. Yapılma amacı biraz ilginç ama yani. O yüzden bunu istiyorum. Yoksa oyunda kötü. Şöyle bir tane oyun buldum. Çok sarıyor. İnternetsiz yerlerde hep oynuyorum. Hadi lan. Hadi hadi. Hadi. Yes. <laughs> Bir tane şey aldım. Altılı geldi. 6'yı 7 yapalım mesela şöyle. Yani oyundaki amacınız yani biraz kasıyor şu an tabletim ama oyundaki amacınız şu an şöyle. Buradakileri öldürmek sadece. Duvarınızı korumak yani. Şöyle böyle bir mantığı var yani. Benim en sevdiğim bu en azından yani. İnsanların işine lütfen karışmayınız. <laughs> Bakın burada mağaza falan var. Bunları ben maxladım buna. 300 binde maxlayabileceğim 8'de.
Bu el bitecekse yaparım ama yani biz kesin öleceğiz yani. Yani çok fazla zaman kaybetsem bilmiyorum ama yani. Sadece bu oyundan bahsetmiyorum. Senin reklamının da. Şu an internetim olduğu için reklam veriyor. Neyse, ben bu reklamla uğraşamayacağım. Evet, bir sonraki oyunumuz da evet, anladığınız gibi biraz futbolla alakalı. Oyun başı oyundan çık yani. Oyundan direkt şu tuşa basarak yani çıkarım ki. O buton biraz yani daha kolay olsun diye yapılmış yani. Evet, kasıyor. Kasma lütfen ya. <laughs> Biraz kasacak yani. Kusura bakmayın, hatta biraz durduruyor. He, reklammış bu. Lan daha oyuna girme. Lan. Beni şuraya ver. Lan yanlış yere tıkladım. Sonunda arayüzü açtım yani. Burada bir sürü Süper Lig takım var ama eski. Ne seçelim? Dört büyüklerden seçmek istemiyorum. O yüzden ne seçsek lan? Hadi Giresun seçtim. Giresun <laughs> olduğumla alakalı değil. Oha, direkt derbiyle başlıyor. Yani oyunu başlat dedim. Ve biz Galatasaray'la oynuyoruz. Ama sizde hiçbir aram yok. Oyunda tamamen rastgele. Ben ha daha oynama başladım ya. Evet, ben şu an Giresun'un lan topa vurabilirsem. Vurdum ve gol. Giresun öne geçti. Oha, 2 oldu. Şimdi bir daha 3 olacakmış. Tabii efendim. Galatasaray 3'ü yedirmez Giresun. Aslında 1-0 yenince böyle o Giresun, o Giresun. Neyse.
3 oldu lan, 3 oldu. 4 oldu. İlk yarı bitecek. Ama bu oyunu daha detaylı oynamamı istiyorsanız like atabilirsiniz. Bazı shortslar var belki. Belki ben shorts olarak bu oyunu yayınlarım. Evet. İlk yarı bitti. İkinci yarı başladı. Oha, yağmurlu hava. Efektler de var arkadaşlar oyunda. Var. Ufak tefek yani. Sadece oha. Hayır. Bu toptan nefret ediyorum. <laughs> Hayır. <laughs> İşte bu toptan nefret ediyorum. Böyle hızlanıyor bazen bu top. O yüzden ben gol yiyorum yani. 6 oldu. Şimdi 7 olacak. O Giresun, o Giresun, o Giresun. Şok. Şok direkt. <laughs> Oğlum çok iyi geçler. Bundan nefret ettiğimi söylemiştim. <laughs> Aman. O iki direkten de sekerek o nasıl gol ya? Tüm gollerini bana hızlı toptan attı. Galatasaray'da. Evet. Evet, bugünlük buradan çıkalım. Yine oyunların ismini yine yazacağım. Evet, bugünlük Yeşil Slime'dan bu kadar yani. Görüşürüz. Bu arada ne desem bilmiyorum. Hadi.